Değerli dostlar, domates ekiyoruz bugün. Dikiyoruz daha doğrusu. Tohum ekilir, fide dikilir. Bismillahirrahmanirrahim. Nisan'ın sonu geldi. Ancak.
Tipi yok. Artık yok, öksüz. He?
Benim sadık yarım kara topraktır demiş Aşık Veysel.
Aşık Veysel işte ya.
Allah nur içinde yatırsın.
Ben yaptım, sen de Allah'ım yaptı.
İnşallah bu sene domatesler bizden. Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah.
Buyursun yesin herkes.
Ha, koni londi sasuri ay irtulanda. Majani, tarani fazla var.
Tamam, daş. Sen yeri hazır değil.
Tamam, hazır da.
Bu döktüğümüzde değerli dostlar çay posası. Fabrikadan işlenen çayın
İnek gübresi.
Çay posası var. Onu da hayvan gübresiyle
Nasıl?
karıştırıyoruz. Hemen yanında. Hayvan gübresi. Besin değerini sağlıyor. Çay posası için toprağı sıcak tutuyor.
Ya, şöyle sağ olsun. Yok. Ya, dünya şey, var ya.